Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking üçte oynayacağız.
Oğlum sen beni niye takip ediyorsun?
Çakması. Dur lan şunu çek. Heh.
İyi bak.
Tamam.
Peşimden gelsene.
Hemen.
Gel.
Hemen arkadaşlar sesini kısalım.
Oğlum oğlum. Arkadaşlar bu araba size kullanıyorum sonunda. Kardeşim o niye benim eğilmiyor ya? O eğilmiyor ki ben ona eğilmiyorum. Ne diyorum lan ben?
Geliyorum şu an.
Şu an piyasa yapacağız.
Piyasa yapacağız arkadaşlar.
Oha!
<laughs>
Abi ayı ya.
Arkadaşlar onun videosunu izleyeceğim. Şu oyun bitsin. Şu video bitsin. Paylaşacağım. Onun videosunu izleyeceğim arkadaşlar biraz.
Vuramadım ya.
Ee, arkadaşlar patladık. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Aynen. Ben niye çıkmıyorum?
Kanka ben drift modunda olmadığım halde yanmıyor.
Öldürüyor mu bu arada?
Ha. Kanka seni gördüm ben.
Gelme.
<laughs>
Gelme ya ama gelme ya. Sen bana birden boğuyor. Ne korkuyor? Ola. Artık gelme.
Kanks gel.
Gelme. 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 Gelme de yiyorum ya.
<laughs>
Evet. Evet. Gelme ya. Gelme ya. Neredesin abi? Bilgisayarı. Ne ya?
Neyse ben şuradayım. Tekrardan hemen döndüm kanka karşı şeritten. Senin olduğun şeritten geliyorum.
Gelme. Kaza yaptım. Hayır olamaz, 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 olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz.
İki attım, ne oldu?
<laughs> Ben kırk takla attım.
Ben bir şey yapmadım ki.
Kanka.
Ne?
<laughs> Bana vursana. Arkadaşlar.
Senin ben kafanı seveyim ben.
<laughs> Arkadaşlar.
İyi oldu mu lan? Yoksa şuraya niye koyayım mı?
Kanka ben buradayım. Ben tekrar geleceğim.
Telefon araya vardı. Bu video çektikten sonra bakacağım oraya. Kanka buzu versene, buz buz.
Kanka tersten git ya. Ben tersten geliyorum.
Ben böyle oynamam lazım yoksa ah, ah!
Hı.
Olmaz. Ben de böyle gidelim.
Ben sana yetişirim gene ama.
Taktiğe bak taktiğe.
<laughs>
Ben öne mi gidiyorum arkaya mı gidiyorum?
Arkaya.
What? Nasıl arkaya gidiyorum lan?
Ben...
Aa, arkada şu mu?
Kanka hemen geliyorum.
Gelme.
<laughs> Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Evet.
Yanlış anlamışsın.
Evet.
Arkadaşlar o video, bu videoyu izler tabii ki. Şimdi böyle kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Evet. Ben iki tane biliyorum ki. Bu nasıl bir şey? Sakın
<laughs> Arkadaşlar ona bir şey yapacağım bu videoda gör.
Oh yeah, oh yeah.
Birazdan görürsün.
Biraz ustası geldi.
Onu ya onu yapmadan bu videoyu kapatmayacağım.
Söylenmedik mi? Ananı abi. Bu uçtu.
Ne?
Sen uçtun.
<laughs>
Ananı avradını.
Arkadaşlar onu yapmadan bu videoyu kapatmayacağım. Arkadaşlar bu arada ikinci serimizdeyiz oyunumuzun.
Ben tekim. Çünkü ben bunu video atmadım. Bugün ben bunları da yaptım. Çok güzeldi.
Evet.
Çok da kötüydü.
Annesinden uzak, yapayalnız.
Yarabbim!
<laughs> Arkadaşlar özür dilerim bu ses için. Kurban oldu.
Nasıl bu sürü diyor Allah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Telefon ustasını.
Oldukça güzel. Oğlum ne basacak ya? Ne?
Arkadaşlar ne oldu biraz önce? Benim sesimi çok arkadaş. Oğlum sen durdun mu? Ben o sen yazdım.
Ay kaldırın.
<laughs> Arkadaşlar bunu başından beri istiyordum.
Selam
<laughs> Arkadaşlar onu değil de başka bir şey.
Üstümüze mi geçmiş?
Kanka bekle benim.
Bekliyorum. Ben giderim. Hadi. Başa mı?
Ya.
Değil mi? Ananı avradım. Peşimde. Bu beni yakalamayacak. Yakalamayacaksın lan. Aa!
Ananı s- Orada sıkıştım.
Kanka sıkıntı.
Ananı ya. Ya böyle bir çok sinirli değil mi?
Ya arkadaşlar benim araba dönmüyor. Siz görüyorsunuz.
Ne? Görüyor musunuz?
Siz görüyorsunuz arkadaşlar.
Görüyorsunuz diyecek görüyor musunuz? Çok alakasızsa X aç.
Görüyoruz dedim. Görüyoruz. <laughs> Tövbe tövbe.
Dedi sıfır dedi işte. Ben diyecektim de X aç. X X aç.
Arkadaşlar telefon acayip. Cincik gibi telefon.
Mavi kuşu baba. <laughs> Aga beni bir kardeşim ya.
Hemen kanka.
Sıkıştım ben burada. Telefon öyle bir çarptı ki. Hoppa sıfır çiştim. Oh yeah.
Uuu, yeah! Arkadaşlar birimiz beş seviye kadar yaptı.
Yapamıyorum ya.
Arkadaşlar iki dakikada yetişiriz videoya.
Ya. Yüzde yetmişine göre.
<laughs>
Değil mi, ne yaptı görüyorsunuz. Ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı? Sen ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar başka bir araba seçip geleceğim ben. Hemen arkadaşlar seçip gelelim arabamızı. Arkadaşlar bu katı seçeceğim. Çaktırmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu katı seçeceğim. Sakın çaktırmayın.
Bazı
Hemen arkadaşlar ee, şu kötü Tofaş vardı ya arkadaşlar normal. Onu seçeceğim. Hayır arkadaşlar. Seçmeyeceğiz. Arkadaşlar istersen o çocuğun yorumuna yazın.
Adım Y T Oyunlar. Asıl kaçtı Y B S.
Ah, Berat.
Kanka bu kadar. Hadi görüşürüz. Tamam.
Odadan çıkma.
Çıkacağım.
Ya ben arabamı seçmiştim ya.
Telefon öyle bir kastı çıkacak ya.
Neyse arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Öpüyoruz. Hadi gittin. Diyemiyorum onu maalesef.